Vallahi Muhtar Bey bilirsiniz mahallede herkes beni tanır, sever, sayar ama bu Maşuka geldiğinden beri insanlar beni görünce kafasını çevirmeye başladı.
Şehriban Hanım, sizi görünce kafasını çevirenlerin listesini lütfen bana verin. Bir de benim yanımda kafasını çevirsinler bakalım.
Haklılar ama Muhtar Bey. Yani bu Maşuka'nın Kandemir Bey'e yaptıkları beni yerin dibine sokuyor. Biz Kandemir'le birbirimize aşığız, yanıp tutuşuyoruz diyormuş herkese.
Ne?
Ya.
Kandemir Bey'in kendisine aşık olduğunu mu düşünüyor? Bu kız delirmiş.
Yok delirmemiş. Azmış, kudurmuş, kafasına vurmuş bunun. Da Almanya'dan buraya evlilik programına katılmaya gelmiş. Siz düşünün artık. Vallahi birinin elinde kalacak. Nevizadelerle benim aramı bozacak bu kız.
Maşuka'dan kurtulmamız şart. Hah, nasıl?
Vallahi ben bir şeyler düşünüyorum ama tövbe estağfurullah. Neyse ben içeride anlatırım size.
Buyurun o zaman. Maşuka'nın evden ayrılmasının tek yolu biriyle baş göz etmek diyorsunuz yani. Dahice.
Ne yapacağız Muhtar Bey? Başka çaremiz yok. Erkek de erkek, kısmet de kısmet, ağzından başka laf çıkmıyor. Soyunup soyunup kendi sokaklara atıyor.
E nasıl bir yöntem izleyeceksiniz?
Yönt şöyle yöntem izleyelim diyorum ben. Maşuka birinin üstüne kalsa mesela. Böyle hani safça kolay kandırabileceğimiz birini bulsak keşke.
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 Buyurun, şekerpare geldi.
Ay! Şekerpare en sevdiğim film benim. Hıyar.
Hıyar hemen getireyim.
Çok kız sana demedim, gel.
Geçmiş olsun Şenli, neyin var?
E, ben dükkanda kalıyor. Yatak çok kötü.
Ee, ama senin şöyle rahat bir yatakta uyumaya ihtiyacın var Şenli.
Tabii, tabii. Böyle ortopedik bir yatak, lavanta kokulu çarşaflar. E, sen hak ediyorsun bunu yavrum.
Aa, teşekkür ederim.
E tabii tutulur bu boyun dükkanda yat kalk yat kalk. Bak sen bu akşam bize gel tamam mı? Bizim evde ortopedik yatak var. Orada bir gece yat, hiç ağrı mağrı kalmaz tamam mı?
Teşekkür ederim Şehriban abla.
Rica ederim, rica ederim.
Aa yenge sen burada ne yapıyorsun?
Ee, Şenli gel, hadi ben sana yol tarif edeyim. Evi şuradan
Sen niye çıktın dışarı? Ben evden çıkmak yok demedim mi sana?
Kandemir'i çok özledim ya. Hasretine dayanamadım da geldim.
Ne, ne demek Kandemir'i özledim ya? Sen kimsin Kandemir'i özlemek kim? Düş önüme gidiyoruz.
Sen muhtara takılıyorsun ama.
Kızım takılmak bakılmak ne biçim laflar bizim kültürümüzde yok öyle la. Ne bu ne? Oyarım o gözünü senin. Oyarım. Yürü, yürü.
O muhtar.
Ya o muhtar terbiyesiz. Nerede kaldı bu Çinli? A- Alo? Ceyhun oğlum neredesin? İki gündür arayıp sormadın. Operasyondan sonra atletini değiştirdin mi annem?
Anneciğim don atlet sorularına cevap vermiyorum artık. Tamam, şimdi yemek yiyorum, kapatayım mı?
Öyle mi? Öyle mi? İyi. Güzel güzel ye yemeğini. Bak hava da çok güzel Ceyhun. Sonra git bir çay bahçesinde çayını kahveni iç. Hava değişikliği.
Siz ne yapıyorsunuz anneciğim?
Aman ne yapalım oğlum? Oturuyoruz Maşuka ile işte. Yatarız birazdan. Sen tabağını bitir tamam mı iyice? Hadi afiyet olsun oğlum. Hadi görüş. Hadi öptüm annem, öptüm.
Tamam, hadi bay bay. Oh, bitti. Sağ olasın Şanli.
Afiyet olsun amirim.
Sen nereden biliyorsun bakalım bizim polis olduğumuzu?
E, Carlos söyledi.
Şanli, Derya nerede?
Bilmem.
Sonunda gelebildik buraya. Beni kırmadığın için teşekkür ederim.
Rica ederim canım. Yani hem tekrar geliriz. Yani tanıdık mekan sonuçta.
Bir hafta sonunda Büyükada'ya gidelim mi?
Esra nereden çıktı şimdi büyük ada?
Herkes denizde, bir de biz ayağımızı suya sokalım değil mi? Gideriz ya. Gideriz, gideriz. Hadi bak ben ayarlayacağım.
Alo.
Alo Şanli evladım nerede kaldın? Gözüm yollarda kaldı.
Abla son müşteri. Ben sonra geleceğim.
Ha, tamam ama ablam bak benim çok uykum geldi. Erken yatıyoruz biz. Yerini yaptım. Müşterin gidince koşa koşa gel tamam mı?
Ho.
Kandemir, Kandemir, o Kandemir, Kandemir and Maşuka, Kandemir and Maşuka, Kandemir, Kandemir, Kandemir and Maşuka, Kandemir, oh, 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 Kandemir.
Odayı da hallettik. Ay geldi vallahi geldi. Hoş geldin oğlum geç geç.
Hoş buldum.
Geç yalnız sessiz uyuyan var biz erken uyuyoruz.
Tamam.
Al terlikleri.
Teşekkürler Şehriban abla.
Ne demek ne demek? Komşumun ortağı benim ortağım. Gel odam burası bak. Geç burası senin yatağın.
Aa, çok rahat.
Ha, rahmetli eniştenle benim yatağım.
Enişte ne demek?
Enişte, e, şey demek, teyzenin kocası gibi düşün.
Benim teyzem bekar.
İlahi Allah senin canını abi ya.
Aa!
Şişt, bağırma bağırma. Hadi yat ben senin üstünü örteyim hadi.
Ama ben ışıklar açıkken uyuyamam ki.
Sen gözünü kapa, ben kapayacağım ışıkları hadi. Hadi şöyle iyice. Ha. Ay, ay, ay olacak vallahi.
Kandemir, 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 Kandemir and Maşuka, Kandemir and Maşuka, Kandemir, oh, Kandemir, oh, Kandemir, Kandemir and Maşuka.
Hadi Maşuka, sıra sende.
Hadi ben, ben. Oh, bütün negatif enerjimi İstanbul'un sularına attım. Şimdi böyle bebiş bebiş uyurum. Her rüyamda Kandemir olsun. <laughs>
Oh iyi yaptı yengesinin gülü. Hadi bebiş bebiş uyu, bebiş bebiş.
Kandemir ve Maşuka. Kandemir ve Maşuka. Kandemir ve Maşuka. Kandemir and Maşuka. Kandemir, Kandemir.
Hayati Bey her şey için sağ olun, var olun.
Ne demek Kandemir Bey, her zaman bekleriz. Vallahi oğlanı beğendiyseniz buyurun alın, sizde kalsın. Bonservisi falan dert etmeyin, öyle kira meselesini hallediveririz yani. <laughs>
Baskın var! Baskın var! Ne yapıyorsunuz siz burada? Bu, bu adamın odanda ne işi var Maşukası? Çili buraya gel, Çili buraya gel. Senin var ya. Düştü düştü. Gel buraya.
Ulan Şanlı bu.
Gel buraya. Komşular, komşular yetişin. Kandemir Bey, ben sizi Şanlı'yla bizim kızı yakaladım.
Ulan kaç kere dedim o şekerpareden yeme diye, yol yapıyor işte.
Allah'ım nasıl bir mahalle oldu ya burası.
Vallahi Kandemir Bey, Şanlı'ya söyleyeyim bu işi nikah paklar.
Hayır, ben sana ihanet etmedim.
Mahallemize yakışıyor mu efendim böyle şeyler?
Yok, yakışmıyor. Vallahi Maşukacığım, ya Şanlı ile evlenir gidersin ya da bavulunu toplayıp doğru Almanya'ya. Tamam Ceyhun, bak senin amcanın kızı, bir şey demiyorum ama ben dedim sana bu kız bizim başımıza bir iş açacak dedim, açtı.
Maşuka da yengem bana komplo kurdu diyor. Hı?
Komplo? Bu ne be?
<laughs> Ben onun ne olduğunu bile bilmiyorum. Senin annen ne anlar komplodan momplodan yavrum. Uçan sinek görse böcek görse aşkım diyor. Gördü böceği.
Ya anne, iki gün mesaiye kaldım ya. İki gün ortalık karışmış. Yemin ediyorum bizim emniyet bu mahalleden daha sakin ha.
Ne yapayım, yapacak bir şey yok vallahi dedim. Bizim mahallede böyle şeyler dedim uygun değil dedim. Ceyhun dedim erkek bak dedim. Erkek adam dedim, namus meselesi bu dedim. Başını belaya sokarsın Ceyhun'un dedim. Ya o Çinliyle başını bağlayacağız dedim ya da pılını pırtını toplayıp doğru Almanya'ya dedim. Topladı valizlerini, ilk uçakla gidiyor inşallah.
Nerede şimdi?
Hiçbir yere gitmiyorum ben yenge. Kandemir bana körkütük aşk.
Ay hala aynı lafı diyorum. Bitti o iş Maşuka. Kandemir diye biri yok senin için. O Çinliyle evleneceksin, oturacaksın oturduğun yere.
Yapma bize bu füdeliği ya. Bilmiyorsun çünkü. Aramızda özel bir sır var. Anlatamam ama bana aşık.
Ben anlamam aşk maşk Maşuka. Gidiyorsun.
Gitmiyorum.
Gidiyorsun.
Pişman olacaksın. Kandemir bana aşk mektubu yazdı.
Vallahi ben aşk maşk anlamam. Almanya'ya dönüyorsun Maşuka.
Dönmek var, ölmek yok. Dönmek var. Ölmek var, dönmek yok.
Ölmek var dönmek yok o laf.
Ağlayacaksın böyle. Ay haklıymış Maşuka. Uhu, uhu, uhu.
Karlos, ortağım ben ne yapacağım? Ben o kızla evlenmem.
Bana ne Şanlı? Bana ne? Onun koyuna girmeden önce düşünseydin. Bütün mahalle bastı sizi be.
Yemin ederim benim haberim yok. Şehriban abla boynum tutuk diye gel bizde kal dedi.
Ha. Sen de şehri ben uyutup Interrail'a yürüdün değil mi?
Yok öyle bir şey. Rezil oldum herkese. Karlos, ortağım ben Umay'ı çok seviyorum. Ne olur yardım et bana.
Allah Allah. Ya ben nasıl yardım edeyim sana? Sen anan baban yok mu? Çin'e gitsene kardeşim o zaman.
Umay'ı bırakıp gidemem.
Ha, Umay Umay. Ah canım benim ya. Damar da biliyor bu. Arabesk var mı sizin orada?
Arabesk?
Na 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 ni na nam. Arabesk lan. Ya yürü sen de Allah'ını seviyorsan yürü ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?